Tepebaşı Belediyesi sağlıklı, yaşanabilir ve sürdürülebilir bir kent hedefiyle çevre dostu uygulamalarını hız kesmeden sürdürüyor. Bu kapsamda Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç'ın öncülüğünde çevreci ve hızlı ulaşım için elektrikli bisikletli zabıta ekibi kuruldu.
Sağlıklı, yaşanabilir ve sürdürülebilir bir kent olma hedefi doğrultusunda geleceğin temiz enerji projelerini Eskişehir'e sunan Tepebaşı Belediyesi çevreci bir uygulamaya daha imza attı. Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç önderliğinde daha hızlı ulaşım ve daha temiz bir çevre için elektrikli bisikletli zabıta ekibi kuruldu. Bisikletli ekipler özellikle araç trafiğine kapalı yollarda daha hızlı ve daha etkili bir şekilde hizmet sunacak. Sürdürülebilir ve çevreci ulaşımı teşvik edecek bu uygulamayla hem karbon salınımının azaltılması hem de vatandaşlara daha kaliteli ve daha hızlı hizmet vermek amaçlanıyor. Şu an 4 kişilik ekiple hizmet verilirken ilerleyen günlerde ekip sayısı artarak daha hızlı ve güçlü hizmet verecek. Çevre ve iklim dostu bir kent olarak küresel ısınmayla meydana gelen iklim krizi konusunda farkındalık yaratılması ve iklim krizine neden olan faktörlerin azaltılması amacıyla birçok çalışmayı hayata geçirdiklerini ifade eden Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, Tepebaşı Belediyesi olarak sağlıklı, yaşanabilir ve sürdürülebilir bir kent hedefimiz doğrultusunda çevre dostu projelerimize aralıksız devam ediyoruz. İklim krizinin etkileri her geçen gün daha fazla hissedildiği günümüzde yerel yönetimlerin sorumluluğu da her zamankinden daha büyük. Bu anlayışla çevreci ulaşımı teşvik etmek ve karbon salınımını azaltmak adına önemli bir adım daha attık. Kentimizde hizmet kalitesini arttırmak, çevreye duyarlı bir yaklaşımı benimsemek ve özellikle trafiğe kapalı alanlarda daha hızlı hareket edebilmek için elektrikli bisikletli zabıta ekibimizi göreve başlattık. Bu ekipler hem çevreye zarar vermeyen bir ulaşım aracı olarak kullanılacak hem de vatandaşlarımıza daha hızlı ve etkin hizmet sunacak. Amacımız sadece bugünü değil, yarınlarımızı da düşünerek hareket etmek. Gelecek nesillere daha temiz bir hava, daha yeşil bir çevre bırakmak istiyoruz. Tepebaşı'nda başlattığımız bu uygulamanın sürdürülebilir kent yaşamına katkı sağlayacağına inanıyorum. Kentimizin her köşesinde çevre bilinciyle hareket etmeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Bisikletli zabıta ekibi olarak vatandaşlarımıza daha iyi hizmet verebilmek adına uygulamamız bugün başlamıştır. Sizlere daha verimli görev yapmak için bisikletli zabıta ekibi olarak görevimizin başındayız.
Aynen, çok tebrik ederim. Sürdürülebilirlik için de çok önemli.
Evet.
Aynen. Yani Avrupa'da örneklerini görüyorduk. Burada da görmesi çok güzel.
Evet. Şehrimizde de bu uygulamamız ilçemizde de başlamış bulunmakta.
Hı hı.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Olumlu karşıladığınız için çok sağ olun.
Başarılar. Evet. Çok güzel. Eskişehir zaten ani bir Avrupa şehri şu an.
Evet, ara sokaklara, araçların giremeyeceği yerlere biz bisikletimizle rahat bir şekilde girip görev yapabilmekteyiz.
Hı hı. Çok güzel bir uygulama olmuş. Çok tebrik ederim.